Herkese selamlar. Ben Mehmet Savaş. Herkese selamlar. Ben Mehmet Savaş. Sihirdar Vadisi'nin OTP Kled oyuncularından bir tanesiyim. Karşımızda Garen var abi. Bu Garen harbi Garen. Vurur Garen. Sıçra tutuştur yenilmez kemikli zırh girdi. Bu Garen bak zorlar. Yani bu Garen'i dövdüğünüz zaman zaten TR'de dövemeyeceğiniz Garen yoktur diyebilirim. Bak vurdun. Vurdun. 3 vuruşunu yaptın, geri çıktın. Tamam. Şu minyonu almaya geldiğinde bir tane vuracağım. Q'su döndü şu an. Şurada oynayacağım. Üstüme oynatacağım şimdi. 2 level olacağımı bildiğim için. Üstüme oynasın istiyorum. Bak şimdi Q'yu kaçırdığımızı görünce üstümüze oynamaya başlar. Hep bunlar taktik abi. W açmış. Ben E açar diyordum. E açmamış. Okey. 3 level olduk abi. Karşı tarafı şöyle ince ince dürtelim. Garen öleceğim mi abisi bugün? Aa, adam gusül ya. Ona bastım W geldi. Ona bastım level atladı. Manyak herif. Ama biz daha Virtus. Onun minyonları ölüyor. Artık ilk kanı biz aldık değil mi? Evet, ilk kanı biz aldık. Bizi gule geçti. 3 levelde de işte hani Kled'den başka bir çar kule altına bu kadar rahat girip skor alamaz. Şöyle pot bastım. Devam etseydi kesecektim. İki potumu da bastım abi. Çünkü şimdi agresif bir şey yapacağım. Aa, Q kaçırıyorum. Q kaçırmasam kesmiştim çocuğu. Devam etsem hasarım yetmeyecek. Yok Garen, sen onu bir minyon at. E'ni de kullandın. Geliyorum Garen.
Hadi skill'lerini kullandıysan artık ölebilirsin. Ekko. Hiçbir şeyim yok paşam. Yoh! Ekko sattı abi tık bizi. Bıraktı gitti. Kapçuk ağızlı. Adamın skill'inin içine de biz atladık. Bir tık şanslı bu. Selam Garen, ben geldim. Gel. Her türlü minyon içinde kapışacağım seninle, gel. Okey, 6 oldu. Şimdi üstümüze oyna. Bak bak geliyor. Aça bak aça aça. Aça bak aça. Aça bak aça. Nasıl geliyor? Ultisi şimdi 600-700 vuracağını bildiği için. Çakal. Hop. Tamam, öldü. Kill almak istemeseydim oradan rahat çıkardım. Hani flash atamayacaktı çünkü flash'ına 20 saniye var. Yani o beni öldürsün, ben onu öldüreyim. Gerçi 300 gold shutdown verdik bir tık da onun için daha worth oldu. Ne oluyor abi orada? Lilia adını dağlara yazarım Lilia. 8'iz. Bak yenilmezin avantajını nasıl vuruyor. E'si yenilmezi hızlı stackliyor. Ben zaten içinde takılırken stackleniyor. Bizim yenilmezimiz olsa çok daha worth'üz ama yenilmezle de erken safhada bu kadar kill alamıyoruz Garen'e karşı.
İlk önce ona vurduk. Tamam, kestik, Corki kesti. İlk önce kırılgan abi. Öncelik. Kırılganı o sırada tutuşturumu bıraktım. Dördüncü W vuruşunu da Lilia'ya yaptım. Vurduk, çektik. Ejder'e gidelim abi. Bu bir şey vermeyecek bize. Hadi Corki yap bir şeyler. Tamam. Vlad bende. İkisi de bende. Çok temiz. Vlad'ın yanlış oynaması. Vlad geldi. Flash'ımın içine, Q'mun üstüne atladı. Okey, burası da tamam. Karşının red'i çıkıyor abi. O red'i ben alacağım. Ne olursa olsun. Şurada mantar var mı? Olsaydı çok güzel olurdu. Lilia buraya geliyor. Garen buraya koşuyor mu? Koşmuyor. Tamam, ben de. Red var ya abi, rahat rahat takıldım. Girdim ilk önce kulesine, ondan sonra onu keseceğim. Ama itemim yetmiyor. Ha, alamet mi salacaksın? Gel. Gel, üstünde ağırlık yapmasın o alamet. Bam! Verdir alameti. Hadi. Gel. Lan oğlum, W'nun içinde kal, W'nun içinde. Garen bir skor çekti, güzel. Hadi gidelim. Come on.
Devam. Devam. Gelin hadi come on. Ben alayını solladığımı düşünüyorum ya. Hop. Temizinden. Geri topuk abi. Burada çünkü ölüşümüz var. Başka bir şeyimiz yok. Ben o Zilean'ın 2 CC'sini yedim. Bineğimin canı az kaldı ya, ben öleceğimi anladım. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Bu da bende. Bunu da aldım. Oha, hepsini MF'de kalmış ya. Ayıp ayıp. Aldım. Ayıp yani. Hepsi MF'de kalmış. <laughs> Çıldırın, çıldırın. İtaat et, itaat et. Diz çök. Bitireceğim abi, ölemem. Şimdi bir daha bir skor daha vermek istemedim. <laughs> Kaçacak adamlar olduğu için mesela Garen'in Q'su hareket hızı verdiğinden dolayı Garen'i onunla yakalayabilirdim. MF ulti attığında diyorum, kill aldığında hareket hızı kazanıyordu. Lilia zaten hızlı bir şampiyon. Vurkaç şampiyonu. Hani her türlü mahvolmuşu da kullandık diye düşünüyorum ben. Ben buradan Ekko'lara ejder kaçırmadığı için Ekko'ya vereceğim. Bize gank gelmesi gelmemesi umurumuzda değil bak. Hani Kled zaten jungle'ı seven biri değil. Tek başına abi. Scarlet var, yeter ona. 24K, 20K. Biz tank ne kadar tanklamışız? 30, 31K'da biz tanklamışız. Oyunu yargılamışız. Yani izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.